Ben Rabbimi bırakıp da kime dönebilirim ki yani? Hani aşık da der ya, yani kime gidem sen var iken? O varken kime gitsin? Kime rağbet etsin? Yani hangi hazineye baksın? Hangi cevhere değer versin yani? Efendimiz'e buyurmuş Cenab-ı Hak. İstersen Uhud'u altın yapayım, Uhud dağını hep seninle gezsin. Sen yok musun ya Rabbi? Sormuş Efendimiz. Yani sen benimle daha olmayacak mısın? Beni bırakacak mısın? Biz seninleyiz ya Habibim. Öyleyse altın dağa ihtiyaç yok ya Rabbi yani. Sen varsan. <laughs> Ama o olmadığında işte buyurmuş ki ne Efendimiz, Uhud altın olsa size verilse ikinciyi isteyeceksiniz. Verilse üçüncüyü isteyeceksiniz. Neye sahip olsanız yetmeyecek bir fazlasını isteyeceksiniz. Esastan olması gereken şey olmayınca onlarla tatmin olmaya çalışıyoruz. Altınla, cevherle, efendim inci mercanla teselli bulmaya çalışıyoruz. Allah'ı bulanın bir şeye ihtiyacı yok. Allah ile olan bir şeye muhtaç değil yani.